Nasıl bizden razı olacak Cenab-ı Hak? Tövbe suresinin 100. ayetinde islam dini girme öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile ona güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Demek ki burada Cenab-ı Hak üç grubu öne çıkartıyor. Bir, ondan razı oluyor ve cennet var. Birincisi Mekkelileri. Burada kimleri görüyoruz Mekkelileri? Sümeyye validemizi görüyoruz. Bir ayağı bir deveye bağlandı, bir ayağı bir deveye bağlandı. Ters istikamette gönderildi. Parçalanıp vefat etti. En ufak bir taviz vermedi. İşte kâfirlere karşı şiddetli. Yasir var, onun beyi, o da katledildi. Ammar var oğlu, Bilal var. Bilal radıyallahu anh öyle kızgın çöllerde o da ehad, ehad, ehad dedi. Hiçbir taviz vermedi. Medine devrine geldik. Orada iman güçlendi Mekke devrinde. Granit hale geldi. Kalbini korumak için malını, canı hepsini feda etti ki yeter ki kalbini korusun. Medine'de ahkam ayetleri inmeye başladı. O cahiliye devrinin bütün adeti tek tek kopmaya başladı. Her inen ayette sahabe semi'na ve ata'na diyordu. Ya Rabbi işittik ve itaat ettik buyururlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki zannederdik gökten bir sofra indi zannederdik diyor. Allah'ın muradı nedir derdik. Biz nasıl tahsil edelim? Bunun derdine düşerdik diyor. Hatta benim bir komşum vardı. Bir gün o giderdi, ben çalışırdım. Ben giderdim, o çalışırdı. O gün hangi ayet indi? Allah Resulü'nden ne gibi femi muhsine mübarek ağzından hadis-i şerifler buyuruldu. Onları birbirimize aktarırdık. Sahabenin lezzeti buydu demek. İnfak ayetleri inmeye başladı. Altını, gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayan acıklı bir azab ile müjdele. Benzer ayet inmeye başladığı zaman Eshab-ı Sufa dağlara çıktı. Odunlar kesti. Çarşıya getirdi. Onları sattı. Efendimiz'in önüne koydu. Yani en ufak bir şeyde dahi imkansızlıklar halinde kendisi bir imkan bulmaya çalıştı. Ben nasıl Allah rızasını kazanabilirim? Ben nasıl Allah Resulü hoşnut edebilirim? Efendimiz'e ibadette benzemek. Namazlarımız, bilhassa cemaatlerimiz, mümkün mertebe nafile namazlarımız, zekatlarımız, sadakalarımız, infak etme.
İsraftan kurtulma, biraz zamanın bir israf asrı. Pintilikten kurtulma. Çünkü birbirine bakarak bir israf şeyi başladı. Globalleşen dünya karşısında. Televizyon telkinleri, internetin şeyleri, kandırmaca bir takım ceyranlar filan, modalar. İnsan içini boşaltıyor, kendisi dolduruyor moda. Kendini tabi ettiriyor. Tabii bu bir ihtirasa götürdü insanları. Egoizme götürdü. Güç gösterisine götürdü. Mal benim demeye başladı. Halbuki Efendimiz de infak nasıldı? 5'te 1 ganimetlerin Efendimiz'e ait. Onu dağıtmadan huzur bulamazdı. Evine az bir şey gönderirdi. Ondan sonra onu da getirir, onu da verirdi. Ondan sonra bir garip gelirdi. Garibe verecek hiçbir şey kalmazdı. Bir şey veremedim diye utancından yüzünü diğer tarafa çevirirdi. Cenab-ı Hak kavlen meysura buyuruyor. Hiçbir şey veremiyorsan hiç yoksa ona tatlı güzel birkaç söz söyle. Nasıl bir diyargan bir insan isteniyor İslam'da. Yine Efendimiz buyuruyor, biz hepimiz merhametliyiz diyor. Yok diyor Efendimiz. Merhamet am ve şamil merhamettir. Allah'ın ne kadar mahlukatı varsa onların hepsine şamil merhamettir. Mümin, mümin kardeşine yardım edecek. Sevincini paylaşacak, üzüntüsünü paylaşacak. İnsanların, insanlığın hidayeti için gayret edecek. Bütün mahlukat insan için yaratıldı. Her mahlukatı gördüğü zaman bu bana Allah'ın bana verdiği emanettir diyecek. Bu ben bundan mesulüm diyecek. Ecdat hayvanlar için dahi vakıflar kurulmuş. Bahattin Nakşibendi Hazretleri 7 sene hasta hayvanlara hizmet ediyor. En büyük diyor terfi de diyor, manevi terfi diyor, o hizmet anında ben buldum buyuruyor. Velhasıl gerçek tahsil Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilmek. Yani marifetullah'ı erebilmek, Peygamber Efendimiz'i tanıyabilmek, Kur'an-ı Kerim'i tanıyabilmek, Kur'an-ı Kerim'le istikametlenmek, ayetlerde derinleşebilmek, ayetlere derin bir kuyuya bakar gibi bakabilmek. Tabi bu kalbin sanatı olmuş oluyor. En mühim de İkra bismi rabbikellezî halak, Peygamber Efendimiz'i okuyabilmek. Onda derinleşebilmek. O da satırlardan okumakla olmaz. O ancak sadırlardan okunur. Sahibi onu satırlardan okumadı, sadırlardan okudu. O da aşk ve muhabbetle okunur. Bu tahsilin zirvesinde de Ebubekir radıyallahu anh'ı görüyoruz.
En büyük sanat Efendimiz'i okuyabilmek. İkra bismi rabbikellezî halak. Efendimizin ümmeti olan sevgisi sonsuz. Ben kabrimde diyor, kıyamete kadar diyor, İsrafil'in ümmeti ümmeti diyeceğim buyuruyor. Tabi burada kendi muhabbetimiz ne kadar? Bu ay bize bir ayna mesabesinde. Efendim böyle cinlerin ve insanların asileri, gafilleri hariç yer ile gök arasındaki bütün mahlukat beni tanır buyuruyor. Hazreti Ali radıyallahu anh biz diyor Allah Resulü diyor Mekke'de giderken diyor bazı taşlarında Esselamu aleyke ya Resulallah dediğini duyardım ben diyor. Uhud Efendimiz'i tanıdı. Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz buyurdu. Seven kimsenin çok iyi tanıması lazım ki sevecek. Demek Uhud çok iyi tanıyordu Efendimiz. Nebatat tanıyor, hurma kütüğü tanıyordu. Hadisi büyük bir kitle tarafından hadis-i şerif geliyor. Hadisi mütevatir. Hatta Mevlana diyor ki bir diyor hurma kütüğü diyor tanıdı diyor Allah Resulü diyor. Ve ağladı diyor. Hüzünlendi diyor. Gama kedere büründü diyor. Sen diyor bu diyor hurma kütüğünün tanıdığı kadar sen ne kadar tanıyorsun diyor Mevlana Hazretleri. Hayvanlar tanırdı, ağlayan deve gelirdi, derdini anlatırdı. Efendimiz sahibini çağırırdı, sahibini ikaz ederdi. Velhasıl tanıyan insan ise zirveleşiyor, Cenab-ı Hak onunla dost oluyor. Aile yuvasına baktığımız zaman onun aile yuvası en mesut bir yuva. Oradaki hanımlar, Efendimizin hanımlar, hiçbir hanım beyini öyle sevemez. Hiçbir bey hanımını öyle sevemez. Hiçbir kız babasını Fatıma Validemizin sevdiği gibi sevemez. Hiçbir baba kızını Fatıma Efendimizin Fatıma Validemizin sevdiği gibi sevemez. Demek ki o yuvaya dikkat etmek lazım. O yuvada ne vardı? Nasıl bir feyiz vardı? Ne şekilde bir ruhaniyet vardı? Velhasıl kısaca Müslümanın hali, karakteri, şahsiyeti Kur'an-ı Kerim'de ahsinu buyuruluyor. Bir mümin ahsen ahsen olacak. Yani bir müminin her işi en güzel olacak. Etrafına daima güzellik tevzi edecek. Ecmel olacak. Yani gönlüne bir huzur verecek, ferahlık verecek. Zarafet ve letafet ilka edecek. Ekmel olacak, olgun olacak, kamil olacak, mükemmel olacak. Kul Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Yapacağı her işe besmele ile başlayacak. Cenab-ı Hakk'ı sığınarak. Her işin sonunda elhamdülillah diyecek.
Efendimiz Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari'yi ziyarete gitti. İki sahabi de vardı yanında. Ebu Ensari görünce Efendimiz çok sevindi. Hemen bahçesine bir koruk hurma kopardı, bir olmuş hurma koydu. Bu hurmanın çeşitlerini koydu. Hemen bir koyun kesti, yarımını kızarttı, yarımını haşladı. Efendimizin önüne koydu. Efendimiz baktı nimetlere, "Sümme letüs'elünne yevmizin anin naim" buyurdu. Sahabi heyecanlı, "Ya Resulallah" dedi, bu hurmalardan, bu yediğimiz yemeklerden mi sorulacağız? Hesap vereceğiz. Evet dedi. O zaman dedi, efendim buyurdu, Eûzü ile başlayın. Cenab-ı Hak hatırlaya başlayan. Hamdeleyle bitirin. Demek ki eğer besmele ile başlamadığımız, hamdeleden Cenab-ı Hakk'ı unutarak kalktığımız nimetin sahibine ondan bile hesabımız var kıyamet günü. Femen yapmel miskâle zerretin hayran yara ve men yapmel miskâle zerretin şerren yara. Zerreler önümüze gelecek orada. Yine demek ki besmele ile başlayarak her işi ondan sonra hamdeleyle bitirme. Ağzımızdan bilmeyerek kötü bir söz çıktı. Hemen estağfurullahil azim. İstikbalat bir iş yapmak istediğimiz zaman efendim yarın geleceğim değil, yarın inşallah geleceğim. Yaparım değil, inşallah yaparım. İnşallah kelimesini unutmama. Bir kötü bir durumla, bir musibetle karşılaştık. Yine la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir zararlı bir iş gördük, bir mal kaybı vesaire ya bir vefat haberi duyduk. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Diğer tarafta boş zamanımızda kelime-i tevhid ve salavat-ı şerifeyle gönlümüzün ıslak olması. Cenab-ı Hak bizden kendisini unutmayan bir kalp istiyor. Allah ne nimetler verdi, hepsini Allah yolunda sarf eden bir nefs-i mutmainne istiyor, tatmin olmuş Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'a vermekle huzur buluyor. İbadette huzur buluyor, güzel ahlakta huzur buluyor, muamelatta her şeyde bir huzur halinde yaşıyor. Kalbi selim istiyor, rafine olmuş bir kalp. Daim ateşten kaçar gibi yanlış işlerden kaçıyor. Hayır ve şer onda çok netleşmiş. Bu şekilde Cenab-ı Hak bir cennet daveti çıkartıyor. Cennet de tabii bizim idrakimizin ötesinde güzellik ki bu bir faninin ikramı nasıldır, bir Halik'in, Baki'nin ikramı nasıldır? Tefekkür etmek lazım. Ve Cenab-ı Hak o şekilde huzuruna gelmemizi arzu ediyor. Ayet-i kerimeler En'am suresinde selamun aleyküm ketebe rabbüküm ala nefsir rahme buyuruyor. Selam size diyor Cenab-ı Hak. Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı. Kendi amelimizde değil.
Dualarımız gibi amellerimiz de kabule muhtaç. Cenab-ı Hak selam Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazdı buyuruyor. Yine meleklerden bir cevap: selamun aleyküm bima sabartum ve ni'me ukbeddar. Sabrettiğiniz karşı size selam olsun, dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir buyuruluyor. Sonra yine selamun aleyküm fethul cenneti bima kuntum ta'melun buyuruluyor. Size selam olsun, yapmış olduğunuz salih ameller karşı cennete girin buyuruluyor. En nihayet cennete sevk ediliyor müminler. Cennet bekçileri karşılıyorlar. Cennet bekçileri ise selamun aleyküm tıbtum fethulâ halidin diyorlar. Selam size tertemiz geldiniz diyorlar. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya diyorlar.